Tadım ve yorumlama için masamın başına geçtim. Elma tiramisu için ilk tabağımızı açıyorum efendim. Güzel. Görseli de güzel. Elması da pişmiş, kreması harika. Elma niye pişmemiş acaba? Benim bahçeden getirdiğim gibi. Eyvahlar olsun. Kim yaptı acaba? Bununla birinci tabak arasında kalabilirim. Güzel. Kreması da güzel. Ama bunun elması hiç pişmemiş. Elma kurusu olarak servis edilseymiş güzel. Ama bu elma kurusu değil. Eyvah. Yazık. Efendim. Hemen şu ikinci tabağıma biri vereyim unutmadan. Birinci tabakta üçle arasında kaldım. İkisi de güzel olmuş. Yani benim damak zevkime uygun. Bunun tadı güzel, bunun görseli bir tık daha güzeldi ama tadı da güzel. Buna 4 vereyim birinci tabağıma. Üçüncü tabağıma 5 vereyim. Bu zaten elma kurusu olarak biri aldı maalesef. Bugün de ben kaynana olayım hayatım. Ben de atayım bakalım birleri. Kimlere gidiyor birler? İnanın ben de kime ne verdiğimi bilmiyorum. Açalım bakalım ikinci tabağımıza 1 vermiştim. Çünkü elması hiç pişmemiş. Final gününde benden 1 puanı alan gelinimiz Büşra. Ah be Büşra be. Yaparken de böyle bayağı bir şeydi ama. Efendim 1 numaraya geldiğimizde haftanın son gününde kızlar bileziklere koşar adım giderken bakalım benden 4 puanı hangi gelin aldı? Kaldırdık. Yaren. Oo. 5 puana geldiğimizde tabii bugün bu puanlar çok kıymetli son gün olduğu için. Bakalım final günü benden tam 5 puanı alan gelinimiz kimmiş?
5 puanı alan gelinimiz kaldırdık. Aslıhan. Tam 5 puanı alan gelin Aslıhan oldu. Yağnur niye beceremedi, böyle elma kurusu gibi yaptı hiç anlamış değilim. Bire de Yağnur'a gitmiş oldu.